Şimdi ben e, bir dönem kışın uyuşturucuya düştüm, uyuşturucu batağına düştüm, uyuşturucu içtim. Sonra parayı kumarda harcadım, uyuşturucuda harcadım tamam mı? Bu para da eski kocam, çocuklarımın babası, Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Sonra ben tabi bunu çeşitli vaatlerle aldım bu parayı. Parayı da tek başıma yedim, Mustafa'nın hiçbir alakası yok. Neyse sonra Mustafa sürekli beni bununla tehdit etti, tamam mı? Beni bununla tehdit etti. Önce dedi ki bunu aileme söylerim. Dedi. Çocukları bana vereceksin dedi. Tamam senin pisliğinden kurtulayım yeter ki dedim. Çocuklar sende kalsın dedim. Ben çocuklarımı izlediğim zaman görürüm dedim. Hepsinin mesajları var. Hepsinin de zaten delillerini sunacağım bundan önce. Ondan sonra yetmedi. Derdim, pisliği bitmedi bırakmadı tehdidi de bitmedi şiddeti de bitmedi parayı da ödüyorum ama ben bu arada ablasına abisine ondan sonra dedi ki seni magazine rezil edeceğim dedi evren Abdullah oğluna mesaj atmış demiş ki bu haberi gir mesajlar var bende hepsini bana da attı şimdi çocuklarıma benden ayırdı ya İstediği her şeyi yapsın çocuklarımın annesiz kalmasının tek sebebi